Şimdi İnönü'nün hilafetin ilga edileceğine dair gizli görüşmelerde söz verdiği fikrini destekler mahiyette mesela şu kısa yorumu okuyabilirim. Türkiye'de basın iktidar ilişkileri bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi yedi, Yardımcı Doçent Doktor Nurettin Güz. Sayfa arkadaşlar yetmiş dört yetmiş beş. İsmet Paşa gitmiş, görüşmelerin kesilmesi üzerine yurda dönüşte de önce Ankara'ya uğrayıp hükümete bilgi vermesi gerekirken hükümeti atlayarak on sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte Eskişehir'de Mustafa Kemal'le buluşmuş ve Ankara'ya beraber gelmişti. Bu buluşma dolayısıyla İsmet Paşa mecliste büyük eleştirilere uğradı. Çünkü silsile-i meratibi yıktı. Özellikle Rauf Bey, kim arkadaşlar o sırada Rauf Bey? Başbakan. Yabancıların İsmet Paşa'ya Lozan'da halifeliğin kaldırılması yolunda telkinde bulunduklarını, onun da aklına yatan bu görüşü Mustafa Kemal'e aktarmak için Eskişehir'de buluştuğunu ileri sürüyordu. Rauf Bey bu görüşünü ömrü boyunca korudu. Ama girizgahta da dediğim gibi bu görüşün tek sahibi Rauf Bey değildi. Şimdi buradan başladık, geliyoruz.